Yarın bizim açımızdan sezonun belki de psikolojik olarak en zor maçlarından bir tanesi olacak. Çünkü Beşiktaş'ın tarihi ve geçmişi bu geri dönmelere hazır. Ne olursa olsun biz de futbola ve oyuna olan saygımızla maksimumda en yüksek konsantrasyonumuzla sahada olacağız. Bizim için sezonun finallerinden bir tanesi olacak. Sezonun başı olmasına rağmen gelişmemiz için, seviye atlamamız için önemli bir gün yarın bizim için. Tüm benliğimizle, %100'ümüzle sahada olacağız. Çünkü Ağustos ayında 9 maçımız var yarınki maçla beraber. O yüzden her maçımız bizim için ayrı final niteliğinde olacak. Her maçı kazanmak için oynamak istiyoruz. Ama bu Beşiktaş'a karşı oynamak kolay değil. Dediğim gibi çok büyük bir tarihleri var. Çok önemli oyuncuları var. Futbola ve oyuna saygı duymak zorundayız. Yarın kibirli veya rahat davranırsak başımıza gelecekler bizi bütün sene takip edebilir. Shakhtar'ın böyle bir oyun kültürü var. Topa sahip olmak ve oyunu hükmetmek gibi. Ama böyle durumlarda kısa sürede oyuncular olumlu tepkiler verebilir. Ama otomatizm ve mekanizma için uzun süreli antrenmanlar, uzun süreli tekrarlar lazım. Bu yükselişten sonra bir duraklama dönemi bekliyoruz açıkçası ekibimle beraber. Bunun ne zaman olacağını, buna hazır olmak zorundayız. Oralarda da fiziksel olarak başka oyun planlarıyla bunu toparlamaya çalışacağız. Çünkü birden yüksek seviyede her şeyin inanılmaz oturması mümkün değil. İnönü Stadı'nda da oyundaki bir sürü eksiğimiz vardı. Anları doğru oynayamadık. Birkaç tane geçiş pozisyonu verdik. Ama orada da söylemiştim. Genel oyundan memnunum. Topa sahip olmaktan. Ama böyle oyunlar oynuyorsanız daha önemli sonuçlar almalısınız diye düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi otomatizm ve mekanizma için daha erken ama doğru yolda olduğumuzu görüyorum. O yüzden oyuncularıma bu 40 günlük dönemde teşekkür ediyorum. 40 gün otelde kalmak kolay bir şey değil. Şartlardan dolayı böyle davranıyoruz ama onlar muhteşem çocuklar, muhteşem bir aile oldular. O yüzden onlarla gurur duyuyorum. Bu yaptıkları bile çok büyük bir şey. Vallahi işin doğrusunu söylemek gerekirse bizim için bir tane final var, o da yarın. %100'ümüzle yarın olacağız. Eğer uzun vadeli hedeflere bakarsak aradaki merdivenlerde takılıp düşeriz. Tabii ki herkes işin sonuna kadar gitmek ister ama bizim yapmamız gereken tek tek gitmek. Bizim için en önemli şey yarın. Bütün benliğimizle, %100'ümüzle yarın sahada olmamız gerekli. O yüzden bütün hayallerimizi yarın kazanmak üzerine, yarın kazanıp huzurlu ve mutlu şekilde Liv ve otobüste gitmek istiyoruz. Tek hayalimiz bu şu anda. Gedson Fernandes çok önemli bir oyuncuydu. Galatasaray'da beraber oynadık. İnsan olarak da bir kardeş gibi severim. Ona yeni yolculuğunda başarılar diliyorum.
Bizim için şu anda sağlıklıyız, Chris hariç. Bir an önce onun aramıza dönmesini bekliyoruz. O çünkü çok önemli bir orta saha oyuncusu. Bizim gelecek planlarımız için çok önemli bir altı numara. Onun Marlon ve Ocherenko ile beraber bu hayali kurduruyor bize, gelecek hayalini. Bizde işler tamamıyla herkes sağlıklı onun dışında. Marlon ufak bir sakatlığı var, geriye dönecek. Yarın tamamıyla burada olan oyuncularımızla %100 konsantrasyonumuzla hazırız. Oyunun kontrolünü elimizde tutmak istiyoruz. Bu Beşiktaş'a karşı kolay olmayacak. Zaman zaman topu onların da alacağı anlar olacaktır. Oyunun iki tarafına da hazırız. Hem geçişe hem oyunu kontrol etmeye, topa sahip olmaya. Her türlü planlarımızı yaptık. Ama bu kolay olmayacaktır. Zaman zaman Beşiktaş'ın üstümüze geleceği anlar olacaktır. Bu bizim kötü oynadığımız an onlar değil. Aksine iyi savunma yapmanın da her zaman önemli olduğunu, doğru oynamanın gerekli olduğunu düşünüyorum. Yarın bütün planlarımız hazır ama umarım sahada en iyi şekilde uygulayabiliriz. Bence iyi yönde bir gelişim var. Eğer istikrarlı olunursa iyi olabilir diye düşünüyorum. Ama bu genel soru açıkçası burada cevaplanmayacak kadar kısa. Doğruda ısrar etmek önemli, skorlardan bağımsız. Bence yani her kademesi için, oyunun her kademesi, sadece işte transfer oyun için değil, yönetim şekli için de eğer doğru yapıp da bazen skorlar gelmeyebilir. Ama doğruda ısrar etmek genel gelişim için çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Umarım Türk futbolu da böyle yapar. Polonya muhteşem bir ülke. Geldiğimizden beri daha önce de bu konuyla alakalı bilgim var. Tarihi hakkında da bir bilgim var. Stada ve stadyuma gelince futbol oynamak için oynanabilecek en güzel statlardan biri. Bize kucağınızı açtığınız için, stadın kapılarını açtığınız için, ülkenizi açtığınız için çok teşekkür ederiz. Onun dışında burada olmaktan çok mutluyuz. Güler yüzlü insanlar, düzenli şehir, her yer yemyeşil. Söyleyeceğim her şey Polonya ile, futbolla ilgili, statla ilgili çok pozitif. Teşekkür ederim. Ama bu maçı Ukrayna'da oynamayı çok isterdim açıkçası. Hayalim bu.